Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça altıncı kitap üçüncü kısım on sekizinci ünitenin sekizinci bölümündeyiz ve e, alıştırmalara devam ediyoruz. üçüncü kısma geldik alıştırmalarda. Diyor ki limâzâ, niçin kânel vusûlu ilâ ra'si ibni Ebil Eflah sa'ben. Evet, e, İbni Ebil Eflah'ın başına ulaşmak, yani onun başını getirmek e, niçin e, zordu? Sa'ben zor demek. Burada kânenin ismi el-vusul. Peki e, kânenin haberi nedir dersek, e, buradaki sa'ben kânenin haberi olacaktır. E, bakın bu e, ilaresi İbn Ebil Eflah, burası işte harfi cerdir, e, mudaf mudaf ileyhtir. Ama kânenin haberini nerede arayacağız? Burada arayacağız. Çünkü bundan açıklama yapıyor. E, neden zordu varmak? Evet. Li'ennehu, bakın cevap olarak e, ne diyecek? Li'ennehu, çünkü e, kâne e, evet, mahbuben leder rasul. O, bakın hu burada şu kânenin e, içinde gizli olan zamir buraya gidiyor. E, yani e, kimden bahsediyor? İbni Ebil Eflah. E, o mahbuben, sevilen biriydi. Mahbuben. Burası kânenin haberi oldu. Ledar Rasul. Rasulün yanında sevilen biriydi. Leda zarftır. E, inder Rasul de diyebilirdi. E, Vekat azarallahu bih azarallahu bihi e, nebiyyehu. Bu azara desteklemek demek. Desteklemişti bu katla beraber veya muhakkak ki destekledi. Allahu bu azara'nın failidir. Lafz-ı celal burada. Ve bihi onunla, yani bu İbnül Ebil Eflah'la nebiyyehu peygamberini destekledi. Ve burası da e, yine e, mef'ulün bih oldu. Ve kâne e, e, evet o mütefekkihen fid-din. Dinde mütefekkih biriydi. Yani kavrayış sahibi, alim birisi idi. Mütefekkihen. Tefekkaha yetefekkahu. Bunun kökü fekaha, fıkıh. Fıkıh da nedir? İnce anlayış, ince kavrayış veya ilim de diyebiliriz. Ve yine burası bakın kânenin haberi. Kânenin ismi de bunun içerisindeki huve damiridir. Ve kâne farisen şuca'an. Yine farisen süvari idi. Yani at binicisiydi. Şuca'an cesur idi. Bunlar da yine kânenin haber olarak gelmişler. Peki e, burada ne diyor? Mel e, huttatu. Hutta nedir? Plan demek.
Plan. Plan nedir? Baştaki ma nedir? Elleti, burası sıfat. Nasıl bir plan? Vada'aha Cübeyr. Cübeyr'in ortaya koyduğu plan. Bu elleti ismi mevsul. Vada'aha onu koydu. Burası sıla cümlesi. Bu ha elletiye dönen ait zamir. Cübeyr ise bu vada'anın faili. Liqitali İbni Ebil Eflah. İbni Ebil Eflah'ın öldürülmesi için Cübeyr'in ortaya koyduğu plan nedir? Evet, plan nedir? En yezhebe ile Rasul, Rasule e, gitmektir sallallahu aleyhi ve sellem. Fi cemaatin min kavmihi. Yani kavminden bir cemaat içinde, bir e, işte e, topluluk içinde e, kendisiyle beraber arkadaşlarıyla peygambere gitmek. Bu Cübeyr bakın müşrik ve e, İbni Ebil Eflah'ı öldürmek için bir plan kuruyor e, ve gidecek Peygamber Efendimiz'e güya Müslüman olduğunu söyleyecek ve e, ve yat e, yatlube, bunu ene e, eni buraya da getirdik ve en yatlube yani ve ondan e, istemek en yursile göndermesini ma'ahum kendisiyle beraber men yuallimuhum. Buradaki men ne oldu? İsim mevsul oldu. Kişileri, nasıl kişileri? Kendilerine öğretecek kişileri. Neyi öğretecek? El İslame. İslam'ı öğretecek. Burası e, bakın e, birinci e, mef'ul, burası ikinci mef'ul oldu. Bu ellezî ise el İslame'nin sıfatı oldu. Amenu bihi. Yani kendisine iman ettikleri o İslam'ı kendilerine öğretecek. Bakın öğreten, öğretecek. Burası bu ifadeyi tamamlıyor. Ne ile tamamlıyor? En, an, ecek, acak gibi tamamlıyor burası. Evet, kendilerine İslam'ı öğretecekleri birisini kendisiyle göndermesini veya birilerini kendisiyle gönder, kendileriyle göndermesini istemekti. Peki şöyle baktık. Ve mâzâ feale Cübeyr, ve Cübeyr ne yaptı? Ve ashabuhu, ve arkadaşları ne yaptı? İndema iktarabu min Mekke. Mekke'ye yaklaştıkları zaman. Burada e, Cübeyr fealenin faili, ashabu ise ona matuftur, atfedilmiş. Dolayısıyla merfudur. İndema ise yine zarftır. İken. İktarabe bu karube ve karube fiili minle kullanılıyor. İsterse iktarabe olsun, ister akrabe olsun, minle geliyor. Ee, evet, Mekke'ye yaklaştıkları zaman iktarabe. Ayet-i kerimede de ne geçiyor? Geçiyor? İktarabetis saatu ve enşakkal kamer. Saat yaklaştı diyor, kıyamet saati. Bu Mekke'te gayrimunsarif olduğu için E, ne yapamıyor? Kesre alamıyor. Peki şuraya e, cevap olarak ne demiş? Ehracu suyufehum. Kılıçlarını çıkarttılar. Bu if'al babında e, ehrace yuhricu çıkarttılar. Ehracu ve buradaki vav faildir. Suyufe. Bu da e, mef'ulü bih. Peki hum nedir? Mudafun ileyhtir. Ve talebu ve talep ettiler. Buradaki vav yine fail. Minel müslimine Müslümanlardan teslimehum teslim etmelerini e, kimi teslim etmelerini e, evet teslime İbni Ebil Eflah. Evet, İbni Ebil Eflah'ı kendilerine teslim etmelerini istediler. Ee, evet, burada da bakın teslimehum dedi. Burası mudafun ileyh. E, burası e, ise İbni Ebil Eflah e, bunun e, nesidir? E, mef'ulün e, bihidir. Keyfe kânetil ma'reketu beyne ashabi Cübeyr ve ashabi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, savaş nasıl oldu? Cübeyr'in arkadaşlarıyla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları yani ashabı arasında savaş nasıl oldu? Evet, burada e, şöyle baktığımız zaman el ma'reke kânenin ismi e, beyne ashabi Cübeyr. Burada kânenin e, e, haberi e, nerededir e, dersek e, ne diyeceğiz? Kânet e, el ma'reketu e, burada gizli bir haber vardır diyeceğiz. Nedir o? E, hasala gibi veya e, işte nasıl oldu, e, nasıl vücuda geldi şeklinde e, buraya mahsuf bir ifade e, getireceğiz, düşüneceğiz. Beyne zarftır e, ve bu beyne o hasfettiğimiz e, yani takdir ettiğimiz e, habere e, müteallık olacaktır. E, peki şöyle baktık cevap olarak e, ne diyecek? E, kânet ma'reketu e, yani savaş e, anifen çok şiddetli e, oldu. Anifeten. E, vakat istemerrat sürmüştü veya sürdü, devam etti. Saatin tavileten, değil mi? Saatin tavileten. Normalde bu da fethalı gelmesi gerekiyor. Ama bu cem müennes olduğu için e, fetha yerine kesre alıyor. Evet, uzun saatler boyunca sürmüştü. Katele fiha e, savaştı o marekede, o savaşta. E, Ashab-ı Muhammed. Bu ashab katelenin faili oldu. E, sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı savaştı. Kıtalel ebtal.
Yani e, kahramanların savaşıyla savaştı. Bu kıtale ne oldu bakın? Mef'ulü mutlak oldu. Çünkü bu katele ile aynı kökten bir mastar mef'ulü mutlak. Yani yiğitlerin, kahramanların savaştığı gibi savaştı. Bu pekiştirme anlatıyor burada. Vakat intehetil ma'reketu, savaş bitti. Bi katli cemi'il müslimin. Bütün Müslümanların katledilmesiyle e, bitti. E, sona erdi. Bi katli cemi'il müslimin. Müslümanların hepsinin öldürülmesiyle. Ve e, yine e, neyle bitti? Bi katli ashabi Cübeyr. Cübeyr'in de arkadaşlarının öldürülmesiyle bitti. E, Ma'ada e, Umeyrate. Peki bu ma'ada burada istisnadır, değil mi? Ve başına ma geldiği için biz bunu fiil olarak görüyoruz. Eğer ma gelmeseydi biz buna harfi cer muamelesi yapacaktık. Dolayısıyla bu ma'adadan sonrası bakın bu Umeyre e, nasıl geliyor? E, mansup geliyor. Fiil olduğu için burası onun mef'ulün bihi oluyor. E, tabi aynı zamanda müstesnadır burası. E, yani Umeyre dışında, bakın Umeyre dışında Cübeyr'in de bütün arkadaşları öldü. Peki e, keyfe kutile Asım İbni Ebil Eflah. Asım İbni Ebil Eflah nasıl öldürüldü? Kutile meçhul e, geldi. Dolayısıyla Asım ne oldu? E, onun naibi faili oldu. Nasıl öldürüldü? Ve e, İbni Ebil Eflah bu e, Asım'ın e, bakın künyesi. Asım ismi Asım. Ve e, esabehu ona isabet etti ya da yaraladı, attı. Cübeyr bir sehmin. Yani Cübeyr ona ok attı. Ee, burada e, Cübeyrun e, diye bunu fail okuduk. Bir sehmin, bir okla onu yaraladı. Esabehu veya ona isabet ettirdi. İstakarra fi sadrihi. Onun göğsüne o ok saplandı. Burada istakarra hani yerleşti manasında, tabi burada saplandı diyeceğiz. İstakarra fi sadri, göğsüne saplandı. Peki bimaza şe'are Asım indema esabehu sehm ve limaza? Bimaza, bu bima neydi bunun manası? E, şa'are ile beraber e, hissetti. Bu şa'are ile beraber geliyor. Ne hissetti? Asım indema, yine indema sırasında, gında değil mi? Esabehu sehm, yani ok isabet ettiği zaman ona. Bu hu öne geçmiş mef'ulün bihtir. Bu e, sehm ise faildir ve limaza niçin diyor. Cevapta ne diyeceğiz? E, şa'are. Şa'are e, hissetti. E, bis saade, yani mutluluk e, hissetti. Li'enne, çünkü E, onun e, burada ümniyetehu, ümniye e, temenni demek, yani arzusu, ümniyetehu, onun arzusu e, fil istişhadi, yani e, şehit olma yönündeydi. Yani şehadetti, şehit olmaktı. E, tehakkakat, o gerçekleşti. Bakın bu e, tehakkakat e, bu ümniyeden dolayı meçhul geldi. Bunun içerisinde e, ne var? E, hiye e, damiri var. Fail e, olarak. Tehakkaka, tahakkuk etti, e, gerçek, gerçekleşti e, diyor. Evet, sorular e, devam ediyor. Biz e, burada e, kalalım. E, gelecek bölümde inşallah diğer sorularda çalışmaya devam edeceğiz. E, ve e, soruları böyle dedik ya biraz detaylı ele almaya çalışıyoruz. Maksat e, mana vermekten ziyade yani buradaki e, kuralları da hatırlamış e, olalım. İnşallah buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.